Günaydın, günaydın, günaydın. Burası Mola FM. Ben radyo programcınız DJ Siyahay. Sabahın en erken saatlerinde Mola FM'de bu mikrofonda <clears throat> siyah hikayeleriyle siz sevgili dinleyicilerimin huzurlarındayım. Sizler de Mola FM'de kime DJ Siyahay'a yani Laz Kızı'na ve siyah hikayelerine kulak vermektesiniz. Hepiniz Mola FM ve siyah hikayelerine bir kez daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şu an fonda ne duymaktayız? Sevgili Burak Akagün ve Seni Hiç Kimse Sevemez şarkısını duymaktasınız. Sizler şu an fonda duymaktasınız. Ben açılış şarkısı olarak ve istek olarak birazdan Mola FM'de tabii ki canlı canlı sizlerle bu şarkıyı paylaşmış olacağım. Bu şarkıyı kim istedi? Sevgili Ayaz özellikle DJ Siyahay senin için gelsin, sana özel istiyorum dedi. Yayına girmeden önce istemiş. Ben de kırmadım kendisini. Sevgili Ayaz Bey'e tekrar teşekkür ediyorum. İyi ki varsın diyorum. Hemen Instagram'ıma göz atmak isterim. Instagram'dan sevgili Sevda yazmış. Sevgili Sevda da günaydın, keyifli yayınlar dilerim demiş. Keyifli dinlemeleriniz olsun. Yine Instagram üzerinden sevgili Uğur Beyefendi bizlere ulaşmış. Uğur Beyefendi de kraliçe iyi yayınlar dilerim demiş. Çok teşekkür ediyorum. Yine Instagram üzerinden sevgili Özhan Beyefendi bizlere ulaşmış. Kulağı bizdeymiş. Keyifli yayınlar dilemiş. Teşekkür ediyorum. Bugün bir konum var mı? Elbette var. Ama ben konumu şarkı arasından sonra söyleyeceğim. Kulağınız Mola FM'de ve lütfen her zamanki gibi DJ Siyahay'da olsun. Şöyle bir Twitter'ımıza da bakalım. Twitter'dan sevgili <clears throat> Elvan yazmış. Elvan da günaydın, keyifli yayınlar dilerim. Kulağım sende can kız demiş. Teşekkür ediyorum. <laughs> Çok şımartıyorsunuz beni bu aralar. Yine Twitter'dan sevgili Ezel yazmış. Ezel de bizi dinlemekteymiş. Teşekkür ediyorum. Yine Twitter üzerinden sevgili <clears throat> çok pardon, çok pardon. Sema Nur yazmış. Sema Nur da aramıza yeni katılmış. Aramıza hoş geldiniz. Daim olsun aramızdaki yeniliğiniz diyelim. Keyifli yayınlar dilemiş. Teşekkür ediyorum. Keyifli dinlemeleriniz olsun. Bugün size bir şey daha söyleyecektim ama ben bunu ilerleyen saatler diliminde aklıma gelirse hatırlatın siz de söyleyeceğim. Şimdi ben köşeme çekiliyorum. Sizler için güzel güzel şarkı arayacağım. Ve sizi bu şarkıyla baş başa bırakıyorum. Şarkıdan sonra buradayım.